Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Terzi Baba'nın İrfan Mektebi eserine odaklanıyoruz.
Evet.
Özellikle de eserin ikinci bölümü olan Nefsi Mutmainne konusunu, yani hani o içsel yolculukta ulaşılan tatmin olmuş hali ele almaya çalışacağız.
Evet, nefsi mutmainne. Kelime anlamıyla tatmin olmuş, huzura kavuşmuş nefs, bu seviyeye ulaşan kişi aslında içsel bir sükunete ve Rabbine karşı sarsılmaz bir güvene erişiyor.
Hı hı.
Şüphelerin, o gelgitlerin falan azaldığı bir mertebe burası.
Terzi Baba bu mertebenin zikrini Ya Hak olarak belirtiyor, rengini de beyaz. Peki bu mertebenin temel idraki, yani kişinin sahip olduğu temel anlayış ve hali, ruh hali tam olarak nedir?
Şöyle diyelim, temel idrak aslında bu bilinç seviyesiyle hani tamam oldum demeyip daha da ileriye gitme isteği ve gayreti.
Anladım.
Halini ise Kur'an-ı Kerim'deki En'am suresi 79. ayet çok güzel özetliyor aslında. Ben varlığımı semavat ve arzı var edene döndürdüm, ben müşriklerden değilim.
Evet.
İşte bu ikilikten, yani Allah'a bir şekilde ortak koşma ya da ondan başka şeylere hani kalbini bağlama düşüncesinden kurtulup tevhide, yani onun mutlak birliği ve tekliği anlayışına yönelişin net bir ifadesi oluyor.
Birliğe. Bu çok net ifade edilmiş. Peki, Fecr suresindeki ayetler, "Ey nefsi mutmainneye eren kişi, Rabbine dön" diye sesleniyor.
Hı hı.
Bu dönüş çağrısı tam olarak ne demek? Yani nereden nereye bir dönüş kastediliyor burada?
Bu önemli bir nokta gerçekten. Bu çağrı kişinin gafletle, belki farkında bile olmadan yöneldiği o hayali ilahlardan, yani Allah dışında sevgi ve bağlılık gösterdiği her ne varsa, onlardan yüz çevirip gerçek Rabbine, yani Rabbül Erbab'a, varlığın gerçek sahibine dönmesi için bir davet.
Anladım.
Hatta Ra'd suresi 28. ayet de bunu destekler. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Buradaki anmak yani zikir.
Sadece tekrar değil yani.
Kesinlikle değil, sadece kelime tekrarı değil, bilinçli bir farkındalık, ona yönelme hali aslında. Kalbin onunla meşgul olması.
Bu bilinçli yöneliş ve bulunan huzur hali kişinin ahlakına, karakterine nasıl yansıyor? Terzi Baba nasıl tarif ediyor?
Terzi Baba bu mertebedeki kişiyi meleki ahlaklı olarak tanımlıyor.
Meleki ahlaklı.
Evet, yani tevazu sahibi, samimi, ihlaslı, yani elindekine razı, kanaatkar, cömert, cesur, iffetli, bu gibi yüksek ahlaki vasıflarla donanmış oluyor.
Güzel.
İbadetlerinden manevi bir haz, bir zevk almaya başlıyor. Kötülükten, yanlışa düşmekten çekiniyor, korkuyor artık. Ve şey de önemli, yaratıcıdan gelen hitaplar daha özel, daha kişisel bir hal alıyor.
Nasıl yani?
Yani genel bir çağrıdan ziyade sanki kişiye özel bir sesleniş gibi. Seçilmişliğe doğru bir adım atılıyor sanki.
Anlıyorum. Terzi Baba bu, hani biraz soyut kalabilecek mertebeyi somutlaştırmak için İbrahim Peygamber'in hayatından çok çarpıcı bir örnek veriyor, değil mi?
Evet, evet.
Şu meşhur ölülerin diriltilmesiyle ilgili olan kıssa.
Kesinlikle. Çok güçlü bir sembolizm var orada. Bakara suresi 260. ayette geçiyor. İbrahim peygamber kalbinin tam mutmain olması için, yani o sarsılmaz güveni, o içsel huzuru tam hissetmek için Allah'tan ölüleri nasıl dirilttiğini göstermesini istiyor.
Göster ki kalbim mutmain olsun diyor, değil mi?
Aynen öyle. Allah da ona 4 farklı kuş almasını.
Dört kuş.
Evet, onları kendine iyice alıştırmasını, sonra onları parçalayıp her bir parçayı farklı bir dağın tepesine koymasını ve sonra da çağırmasını söylüyor.
İlginç.
Ve İbrahim peygamber çağırınca kuşlar hemen koşarak yanına geliyorlar.
Bu dört kuşun tefsirlerde genelde tavus, horoz, karga ve güvercin olarak geçer. Özel bir anlamı olmalı. Neden özellikle bu kuşlar?
Evet, Terzi Baba bu kuşların insanın henüz eğitilmemiş ham tabiatlarını, içgüdüsel yönlerini temsil ettiğini söylüyor.
Mesela.
Tavus kuşu süsü, gösterişi, kibri, dünyavi çekiciliğe kapılmayı simgeliyor. Horoz öfkeyi, şehveti, kontrolsüz gücü, saldırganlığı.
Hı hı.
Karga insanın o daha adi, kaba yönlerini, karanlık eğilimlerini, belki hırsı.
Hı hı.
Güvercin ise heva ve hevesi, yani ilahi olmayan arzuları, boş istekleri, hatta gereksiz bilgiyi temsil ediyor.
Peki bu kuşları parçalamak ve sonra dağlara koymak ne anlama geliyor? Ve eğitildiklerinde, yani çağrılınca koşarak geldiklerinde nasıl bir dönüşüm geçiriyorlar?
Parçalamak, işte bu olumsuz eğilimleri, bu kötü huyları kontrol altına almak, etkisiz hale getirmek demek. Onların gücünü kırmak bir nevi.
Anladım.
Dağlara koymak ise bu kontrol altına alınan yönleri dört ana unsur, toprak, su, ateş, hava üzerine dağıtarak her bir unsurla ilişkili yönlerini terbiye etmeyi, eğitmeyi simgeliyor. Yani kapsamlı bir arınma ve eğitim süreci.
Ve sonra?
İşte bu eğitimden sonra çağrıldıklarında koşarak gelmeleri neyi gösteriyor? Artık bu yönlerin tamamen kontrol altında olduğunu ve sahibine yani hak yolunda hizmet eder hale geldiğini.
Yani zararlı olmaktan çıkıp faydalı hale geliyorlar.
Tam olarak öyle. Tavus artık rahmeti, ilahi güzelliği yansıtmayı temsil ediyor.
Horoz, Hakk'a davet etme gücünü, insanları uyandırmayı, karga, tehlikeleri önceden sezme, haber verme yeteneğini, güvercinse kalpten kalbe haber taşıyan o ilham gücünü, manevi mesajları iletmeyi simgeliyor.
Çok ilginç bir dönüşüm.
Evet, tıpkı Sevr mağarasında Peygamber Efendimiz'i koruyan güvercin ve örümcek gibi düşünün. Eğitilmiş içsel güçler, sahibini nasıl koruyup ona hizmet edebiliyor, işte onun gibi bir misal bu.
Anlıyorum. Demek ki nefsi mutmainne, insanın kendi içindeki bu hayvani diyebileceğimiz içgüdüsel güçleri tanıdığı, onları Allah'ın emriyle, onun yardımıyla eğittiği, kontrol altına aldığı ve böylece içsel bir dengeye, huzura ulaştığı, artık ilahi mesajlara, hitaplara daha açık hale geldiği bir bilinç seviyesi.
Evet. Tam olarak bu, şirkten yani o içsel bölünmelerden, Allah'tan başka şeylere yönelme halinden kurtulup, tevhide yani birliğe doğru atılan çok sağlam bir adım. Kişinin kendini tanıma yolculuğunda gerçekten çok önemli bir aşama.
Hı hı.
Ve Terzi Baba'nın ifadesiyle mutlak irfanın yani o kesin tam bilginin, hakikati idrakin de başlangıcı sayılıyor.
Çok güzel.
Eskiden hatta bu mertebeye ulaşanlara bir işaret olarak arakiye denilen hani krem rengi dikişsiz sade bir başlık giydirilmesi de bunun sembolik bir ifadesiymiş. O saflığı, ulaşılan yeni manevi mertebeyi gösterirmiş.
Çok anlamlı. Bugün Terzi Baba'nın İrfan Mektebi rehberliğinde nefsi mutmainneyi yani içsel huzura ve ilahi yakınlığa ermiş, tatmin bulmuş nefsi konuştuk. Kur'an'daki işaretlerle ve özellikle İbrahim peygamberin o dört kuşu terbiye etme kıssasıyla bu mertebenin nasıl derinlikli bir içsel dönüşüm gerektirdiğini görmüş olduk.
Gerçekten de İbrahim Peygamber'in kıssası bize şunu fısıldıyor sanki. Bu manevi yolculuk kendi içimizdeki tavusu, horozu, kargayı, güvercini, yani o gösterişi, öfkeyi, kaba tabiatı, boş hevesleri önce dürüstçe tanımayı gerektiriyor.
Evet, önce tanımak.
Sonra da onları Allah'ın yardımıyla eğitmeyi ve dönüştürmeyi. Bu onları yok etmek değil, tam tersine o potansiyel güçleri hak yolunda faydalı hale getirme sanatı aslında.
Peki siz sevgili dinleyiciler, kendi iç dünyanızda terbiye edilmeyi bekleyen, belki de henüz tam olarak fark etmediğiniz hangi kuşları taşıyorsunuz? Onları nasıl tanıyıp eğitebilir ve ilahi çağrıya İbrahim'in kuşları gibi tereddütsüz, koşarak cevap verecek hale getirebilirsiniz? İşte bu derin düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.